Ay, odamız çok güzel oldu. Canım hiç buradan çıkmak istemiyor.
Bir de anneanneme o kadar laf ettik. Bize bayramda hiç harçlık vermiyor diye.
Ama bak, kadıncağız bize bunları aldı. Vallahi çok şanslısın Çilek. Biz okuldayken sen burada istediğin gibi oynarsın.
Hayır, siz okuldayken ben çok sıkılıyorum. Keşke kreşim olsa da gitsem.
Haftaya tadilat bitecekmiş, gidersin.
İple çekiyorum ya, bıktım Firuze ablanın her gün beni öğlen uykusuna yatırmasından. Uykum gelmiyor ama illa de yatırıyor.
E sen de söyle, benim canım çizgi film seyretmek istiyor, uyumak istemiyor de.
Diyorum abla ama anlamıyor ki. Uyumam lazım, uyumazsan büyüyemezsin diyor. Keşke benden bir tane daha olsaydı da birisi uyusaydı, birisi de geçseydi, istediğini yapsaydı.
Ay Çilek, nereden aklına geliyor böyle şeyler?
Tabii ya, ben bunu niye daha önceden düşünemedim?
Hadi kahvaltımızı edelim Çilek. Servisimiz birazdan gelir.
Tamam.
Ah hayatım ben gidiyorum.
Canım.
Bir şey istiyor musun?
Hayır canım, hiçbir şey. Akşama görüşürüz.
E, tamam canım. Ah Suzan Hanım görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Çocuklar babanız işe gidiyor. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Baba, ben de bugün seninle işe gelebilir miyim?
Ha canım. Yavrucuğum olur mu öyle şey? Ne işin var senin benim iş yerimde? Hı?
Evde canım sıkılıyordu ondan.
Hı.
Yavuz'u görecek babası.
Ha.
Hiç de değil.
Bana bak, bana hiç öyle bakma. Sen burada Firuze ablanla birlikte kalacaksın, tamam mı?
Tamam.
Gidiyor musun baba?
Ha gidiyorum yavrum, hoşça kal hadi. Ha.
Harçlık.
Ne harç? Aa tabii. Ha, harçlık da at. Tabii. E, al yavrum. Al kızım bu da senin. Neyse, hoşça kalın.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Hadi servisimiz geldi.
Biz gidiyoruz Betüş.
Aa, tamam çocuklar, görüşürüz. Dur bakayım, şu kazak olur mu Suzan? Ay pek küçük, yok. Gömlekle üşür müsün? Yok. Suzan asma suratını. Hadi gel beraber bakalım, buluruz bir şey. Aa lütfen. Bak şu pembe var böyle şal yaka.
Allah zihin açıklığı versin. Bu dönemde karneniz çok iyi olsun inşallah.
Sağ ol Firuze abla, dosyamı alayım. Çabuk ol Dombili.
Ne dedin sen?
Yok bir şey.
Ne dedi bu Firuze abla?
Boş ver, durma üstünde, hadi güle güle.
Of. Bay bay Çilek.
Bay bay.
Kaçma, sanki serviste yakalayamayacağım.
Hey, dur bakalım.
Hiç bana öyle bakma Firuze abla. Madem bugün seninle kalacağım, çizgi film izleyeceğim. Sen sonra Seda Sayan'ı izlersin.
Benle baban gibi konuşma. Uyku saatin geldiği vakit görüşürüz.
Görüşeceğiz. Sen benim uyuduğumu zannederken bak ben neler yapacağım.
Ah, ah, yoktu bizim zamanımızda böyle şeyler. Bu ne be? Bu bizim Yavuz, bu da bizim Sıpa.
Firuze abla bitmedi mi bizim odadaki işin?
Bitti, bitti. Çilek Hanım. Kim bu motosikletli dik saçlı adam?
Kimse değil. Lütfen odamı toplarken benim özel eşyalarımı karıştırma.
Yavuz değil mi bu?
Yo, nereden çıkartıyorsun?
Çilekçim, yalan söylemek çok ayıptır.
Doğruyu söylesem hepiniz bana kızıyorsunuz ama.
Yavuz mu değil mi?
Uf, tamam Yavuz ama annemlere söyleme ne olur.
Peki söylemem. Ama biliyorsun ki sana hepimiz defalarca anlattık. Yavuz abinin yaşı senden çok büyük.
Of, nasıl yap duymak istemiyorum.
Tamam peki peki. Ben nasihat etmeyeceğim ama sen de doğru öyle uykusuna.
Tamam.
Tamam mı? Dudak bükmedin, itiraz etmedin.
Belki bugün uyumak istiyorumdur. Ağlayıp zırlayıp seni üzmek istemiyorumdur.
<laughs> Beni çok sevindirirsin Çilek. Eğer yarım saat sonra odana geldiğimde seni uyumuş bulursam uyandığımda koca bir bardak süt.
Hı-hı. Bayılırım. Hemen uyuyacağım. Sihirler sihire. Hemen benden bir tane daha yap. Yaşasın sihirler ikizim yaptım. Ben evde yokken benmiş gibi davranacaksın. Tamam mı Çilek? Tamam. Şimdi yatağıma yat. Peki.
Çok güzel. Şimdi gözlerini kapat ve uyu. Ve ben seni gelip uyandırıp yok edene kadar sakın kalkma. Tamam mı? Aferin. Böyle çok güzel oldu ya. Acaba ben şimdi ne yapsam? Bakalım Yavuz nerede? Eğer babamın yanında iş yerinde değilse onu görmeye giderim. Yaşasın, orada değil. Nerede acaba? Sihirli küre, söyle bana Yavuz nerede?
Yolda. Eda'yı görmek için şatoya gidiyor.
Demek ki ben de oraya gidiyorum. Merhaba dedeciğim, ben geldim.
Oo, merhaba Çilek, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
E, ne olsun, otur otur sıkıntıdan patlıyorum burada. Ama iyi ki sen geldin, sevindim.
Herkes nerede?
Anneannen Kendal'la buluşmaya gitti. Teyzen odasında süsleniyor. Yavuz gelecekmiş.
Biliyorum.
Ne o surat şimdi öyle? Hadi dedene söylemeyecek misin?
Söyleyemem dedi, utanıyorum.
Ah, hatırladım. Kuşlar bana söylemişti. Sen galiba Yavuz'u çok beğeniyormuşsun.
Bu kuşlar anneannemle Eda teyzem olmasın.
Ee, şey...
İspiyoncular ne olacak?
Aa, asma yüzünü Çilek. Hadi gel, dede torun beraber oyun oynayalım. Sen bana sihirli bir şeyler yap, yap da biraz yüzün gülsün.
Tamam.
Çocuk uyuyor, çocuk uyuyor. Alo. Ah, yanlış oldu hanımefendi. Yanlış çevirdiniz, evet. Bu ev satılık değil. Yok, rica ederim. İyi günler. Allah Allah, çevirdikleri numaralara bakmazlar. Bin tane laf işitirler. Rabbim. Alo. Hanımefendi yine yanlış çevirdiniz. Hayır, bu ev satılık falan değil. Rica ederim. Rica ederim. Ne böyle ikidir yanlış arıyorlar? Ay kız uyandı mı acaba? Ah canım, sahiden de uyumuş. Aferin benim güzel kızıma. Melek yüzlü kızım benim.
Pembe Beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.